Bismillahirrahmanirrahim. Risale-i Nur'un hakkaniyetine bir numune. Tembih. on dokuz sene evvel telif edilen bu risaleyi, haşiye, Eskişehir ve Denizli mahkemelerinden kaç sene evvel telif edilen bu on altıncı mektup, güya üç mahkemeyi görmüş gibi bütün medar-ı itiraz şeyleri reddetmesi, inayet-i ilahiyenin bir nevi ikram kerametine mazhar olduğunu zahir gösteriyor. on dokuz sene evvel telif edilen bu risaleyi okuyan ehli insaf ve münevverlerin de vakıf olup kat'î kanaat getireceği vecihle, yüz otuz kitaptan müteşekkil olan Risale-i Nur Külliyatının umum eczaları, siyasi ve dünyevi maksatlardan ari ve müberra olarak tamamen imani ve uhrevi bir ruh ve mahiyette telif edilmiştir. Bu zahir ve kat'î hakikatı da Eskişehir, Isparta, Denizli ve Afyon mahkemelerinin yaptığı uzun tahkikat ve gayet ince tetkikat teyit etmiştir. Bu itibarla yirmi aydan fazladır Afyon mahkemesinde mevkuf tutulan ve mahkeme-i temyizce hiçbir eserde suç mevzuu teşkil edecek en küçük bir nokta bile gösterilmeyen ve yüz binlerle kimselerin imanını kurtaran ve okuyanların ve ehli ilmin ve alem-i İslam'ın takdir ve tahsinine mazhar olan kitaplarımızın umumunu iade etmeleri hususunda alaka ve yardımınızı istiyoruz. Afyon Mahkemesi'ndeki kitapların kısmı azamı evvelce tahliye olunan arkadaşlarımızdan alınmış olup, onlar da kitaplarımızı sahibi olan üstadımıza verdik, ona teslim olunsun diyerek bana havale etmişlerdir. Bilhassa yaldızlı ve tevafuk mucizesiyle yazılan Kur'an'ımızı manasız iki senedir müsaadere olunan kitaplar içinde mahkemede bırakmışlar. Her şeyden evvel Denizli ve Ankara mahkemelerinin bize iade ettikleri o kitaplarımızı ve Kur'an'ımızı çabuk bize iade etmelerini bekliyoruz. Said Nursi radıyallahu anh. on altıncı Mektup. Bismillahirrahmanirrahim. Ellezîne gâle lehumun nâsu innen nâse kad cema'û lekum fehşevhum fezâdehum îmânen ve kâlû hasbunallahu ve ni'mel vekîl. Şu mektup fegûle lehu kavlen leyyîne sırrına mazhar olmuş, şiddetli yazılmamış. Çoklar tarafından sarihan ve manen gelen bir suale cevaptır. Şu cevabı vermek benim için hoş değil, arzu etmiyorum. Her şeyimi Cenab-ı Hakk'ın tevekkülüne bağlamıştım.
Fakat ben kendi halimde ve alemimde rahat bırakılmadığım ve yüzümü dünyaya çevirdikleri için yeni Said değil, bilmecburiye eski Said lisanıyla, şahsım için değil, belki dostlarımı ve sözlerimi ehli dünyanın evham ve eziyetinden kurtarmak için hakikatı hali hem dostlarıma hem ehli dünyaya ve ehli hükme beyan etmek için beş noktayı beyan ediyorum. Birinci nokta, denilmiş, ne için siyasetten çekildin, hiç yanaşmıyorsun? El cevap, dokuz on, şimdi otuz seneden geçti, sene evveldeki eski Said bir miktar siyasete girdi. Belki siyaset vasıtasıyla dine ve ilme hizmet edeceğim diye beyhude yoruldu ve gördü ki, o yol meşkuk ve müşkilatlı ve bana nispeten fuzuliyane hem en lüzumlu hizmete mani ve hatarlı bir yoldur. Çoğu yalancılık ve bilmeyerek ecnebi parmağına alet olmak ihtimali var. Hem siyasete giren ya muvafık olur veya muhalif olur. Eğer muvafık olsa, madem memur ve mebus değilim, o halde siyasetçilik bana fuzuli ve malayani bir şeydir. Bana ihtiyaç yok ki beyhude karışayım. Eğer muhalif siyasete girsem, ya fikirle veya kuvvetle karışacağım. Eğer fikirle olsa bana ihtiyaç yok. Çünkü mesail tavazzuh etmiş, herkes benim gibi bilir. Beyhude çene çalmak manasızdır. Eğer kuvvet ile ve hadise çıkarmak ile muhalefet etsem, husulü meşkuk bir maksad için binler günaha girmek ihtimali var. Birinin yüzünden çoklar belaya düşer. Hem on ihtimalden bir iki ihtimale binaen günahlara girmek, masumları günaha atmak vicdanım kabul etmiyor diye eski Said, sigara ile beraber gazeteleri ve siyaseti ve sohbeti dünyeviye-i siyasiyeyi terk etti. Buna kat'î şahit, o vakitten beri sekiz senedir bir tek gazete ne okudum ve ne dinledim. Okuduğumu ve dinlediğimi biri çıksın söylesin. Halbuki sekiz sene evvel günde belki sekiz gazete eski Said okuyordu. Hem beş senedir bütün dikkat ile benim halime nezaret ediliyor. Siyasetvari bir tereşşuh gören söylesin.
Halbuki benim gibi asabi ve innemel hiletu fi terkil hiyel düsturu ile en büyük hileyi hilesizlikte bulan pervasız, alakasız bir insanın değil sekiz sene, sekiz gün bir fikri gizli kalmaz. Siyasete iştihası ve arzusu olsaydı, tetkikata, taharriyata lüzum bırakmayarak top güllesi gibi sada verecekti. İkinci nokta. Yeni Said ne için bu kadar şiddetle siyasetten tecennüp ediyor? El cevap, milyarlar seneden ziyade olan hayat-ı ebediyeye çalışmasını ve kazanmasını, meşkuk bir iki sene hayat-ı dünyeviyeye lüzumsuz, fuzuli bir surette karışma ile feda etmemek için. Hem en mühim, en lüzumlu, en saf ve en hakikatlı olan hizmet-i iman ve Kur'an için şiddetle siyasetten kaçıyor. Çünkü diyor, ben ihtiyar oluyorum. Bundan sonra kaç sene yaşayacağımı bilmiyorum. Öyle ise bana en mühim iş, hayat-ı ebediyeye çalışmak lazım geliyor. Hayat-ı ebediyeyi kazanmakta en birinci vasıta ve saadet-i ebediyenin anahtarı imandır, ona çalışmak lazım geliyor. Fakat ilim itibariyle insanlara dahi bir menfaat dokundurmak için şer'an hizmete mükellef olduğumdan hizmet etmek isterim. Lakin o hizmet ya hayat-ı içtimaiye ve dünyeviyeye ait olacak, o ise elimden gelmez. Hem fırtınalı bir zamanda sağlam hizmet edilmez. Onun için o ciheti bırakıp en mühim, en lüzumlu, en selametli olan imana hizmet cihetini tercih ettim. Kendi nefsime kazandığım hakaik-i imaniyeyi ve nefsimde tecrübe ettiğim manevi ilaçları sair insanların eline geçmek için o kapıyı açık bırakıyorum. Belki Cenab-ı Hak bu hizmeti kabul eder ve eski günahıma kefaret yapar. Bu hizmete karşı şeytan-ı racimden başka hiç kimsenin, mümin olsun, kafir olsun, sıddık olsun, zındık olsun karşı gelmeye hakkı yoktur. Çünkü imansızlık başka şeylere benzemiyor. Zulümde, fıskta, kebairde birer menhus lezzeti şeytaniye bulunabilir. Fakat imansızlıkta hiçbir ciheti lezzet yok. Elem içinde elemdir, zulmet içinde zulmettir, azab içinde azaptır.
İşte böyle hadsiz bir hayat-ı ebediyeye çalışmayı ve iman gibi kutsi bir nura hizmeti bırakmak, ihtiyarlık zamanında lüzumsuz, tehlikeli siyaset oyuncaklarına atılmak, benim gibi alakasız ve yalnız ve eski günahına kefaret aramaya mecbur bir adamda ne kadar hilaf-ı akıldır, ne kadar hilaf-ı hikmettir, ne derece bir divaneliktir, divaneler de anlayabilirler. Ama Kur'an ve imanın hizmeti ne için beni men ediyor dersen, ben de derim ki, hakaik-i imaniye ve Kur'aniye birer elmas hükmünde olduğu halde, siyaset ile alude olsaydım, elimdeki o elmaslar ifal olunabilen avam tarafından, acaba taraftar kazanmak için bir propagandayı siyaset değil mi diye düşünürler. O elmaslara adi şişeler nazarıyla bakabilirler. O halde ben o siyasete temas etmekle o elmaslara zulmederim ve kıymetlerini tenzil etmek hükmüne geçer. İşte ey ehli dünya, neden benimle uğraşıyorsunuz? Beni kendi halimde bırakmıyorsunuz. Eğer derseniz, şeyhler bazen işimize karışıyorlar, sana da bazen şeyh derler. Ben de derim, hey efendiler, ben şeyh değilim, ben hocayım. Buna delil dört senedir buradayım. Bir tek adama tarikat verseydim, şüpheye hakkınız olurdu. Belki yanıma gelen herkese demişim, iman lazım, İslamiyet lazım, tarikat zamanı değil. Eğer derseniz, sana Said-i Kürdi derler. Belki sende unsuriyetperverlik fikri var, o işimize gelmiyor. Ben de derim, hey efendiler, eski Said ve yeni Said'in yazdıkları meydanda, şahit gösteriyorum ki ben El-İslamiyetül Cebbetil Asabiyetil Cahiliye fermanı kat'isiyle eski zamandan beri menfi milliyet ve unsuriyetperverliğe Avrupa'nın bir nevi Frenk illeti olduğundan bir zehri katil nazarıyla bakmışım ve Avrupa o Frenk illetini İslam içine atmış. Ta tefrika versin, parçalasın, yutmasına hazır olsun diye düşünür.
O frenk illetine karşı eskiden beri tedaviye çalıştığımı talebelerim ve bana temas edenler biliyorlar. Madem böyledir, hey efendiler, her bir hadiseyi bahane tutup bana sıkıntı vermeye sebep nedir acaba? Şark'ta bir nefer hata etse, Garp'ta bir nefere askerlik münasebetiyle zahmet ve ceza vermek veya İstanbul'da bir esnafın cinayetiyle Bağdat'ta bir dükkancıyı esnaflık münasebetiyle mahkum etmek nev'inden her hadise-i dünyeviyede bana sıkıntı vermek hangi usul iledir? Hangi vicdan hükmeder? Hangi maslahat iktiza eder?